Kendinizi daha önce hiç bir yıldızla karşılaştırdınız mı? Devasa yıldızlarla aramızda pek çok benzerlikler olduğunu biliyor muydunuz? Bilim insanları yıldızlarla bizler arasında enteresan özellikler olduğunu söylüyor. Yıldız deyince genelde aklımıza bulutsuz bir yaz gecesinde gökyüzünde parlayan minik ışıklar gelir. Bu muhteşem tabloyu izlerken yıldızları bize çok yakın zannederiz. Halbuki yıldızların çoğu bize milyonlarca ışık yılı uzaklıktadır ve bize en yakın yıldızsa 150 milyon kilometre öteden gönderdiği enerjisiyle G tipi sarı, cüce bir yıldız olan Güneş. Kainatta her biri milyarlarca yıldız barındıran 2 trilyon galaksi var. Sayısını bilemediğimiz bu yıldızların insanlarla bazı ortak noktaları var. Aslında her insanın, hayvanın ve bitkinin bedeninde yıldızlarda yaratılmış elementler mevcut. Mesela demir, sadece yıldız çekirdeklerindeki füzyonlar esnasında oluşabiliyor. Bu sebeple bazı düşünürler insanların bu maddi yönü için yıldız tozu benzetmesini yapar. Kanımızda oksijen ve karbondioksit taşımak için vazifelendirilmiş hemoglobin pigmentinin yapısındaki demirin macerası milyarlarca yıl önce bir yıldızın merkezinde başlar. Önce bir demir topu olarak dünyanın çekirdeğine indirilen bu elementten Kur'an'da bir de demiri indirdik ki onda büyük bir güç ve insanlar için yararlar vardır şeklinde bahsedilmesinin bir sırrı da demir elementinin yıldızlarda yaratıldıktan sonra dünyaya gelmesidir. Yıldızları ve bizleri oluşturan maddeler geometrik yönden birbirleriyle neredeyse tamamen aynı. Nötron yıldızının dış kısımlarına bakan araştırmacılar bu bölgelerin hücre zarımızla aynı şekillere sahip olduklarını fark etti. Bu durum temelde oldukça farklı olmasına rağmen hem insanların hem de yıldızların aynı geometri etrafında şekillenmiş olduğunu kanıtlar nitelikte. Bilim insanları nükleer maddelerin şeklini nükleer makarna olarak adlandırıyor. Çünkü yapısal görüntü olarak spagettiyi andırıyorlar. Bu nükleer makarna formundaki maddeler nötron yıldızının dış katmanını oluşturuyor. Bu yapıları hücrelerimizin yapısıyla karşılaştıran bilim insanları oldukça benzer olan sonuçlar elde etmişler. Keza hücreler ve nötron yıldızları gibi belki de evrenin en farklı iki yapısının aynı geometrik kurallar çerçevesinde oluştuğunu ve şekillendiğini gösterir nitelikte.
Yıldız ile insanın benzerlikleri bununla sınırlı değil. Yıldızlar da insanlar gibi farklı renklerde, farklı büyüklüklerde ve ağırlıktalar. İnsanların renkleri derilerindeki melanin pigmentinin yoğunluğuna göre belirlendiği gibi yıldızların renkleri de yüzey sıcaklıklarına göre belirlenir. Mesela evrende en çok rastlanılan kızıl cücelerin yüzey sıcaklıkları 3000 derece civarındadır ve bu sıcaklık onlara kırmızı bir renk verir. Evrendeki yıldızların %70'ini teşkil eden kızıl cüceler, hidrojen yakıtlarını daha yavaş kullandıkları için diğer yıldızlara nazaran daha uzun ömürlüdür. Yıldızların insanlara benzeyen en önemli yönü de doğup gelişip yaşlanarak ölmeleridir. Nasıl ki insanların hayat serüvenleri anne karnında başlar, yıldızların hayatları da nebula denilen gaz ve toz bulutlarının göbeğinde başlar. Yıldızlar, galaksilerin içinde bulunan gaz ve toz bulutlarının kütle çekim gücünün etkisiyle çökmeleri ve sıkışmaları sonucu yaratılırlar. Dev yıldızların akıbeti ise çok dehşetli olur. Ömürleri tükendiğinde de büyük bir patlamayla ömürleri son bulur ve astronomi dilinde buna süpernova denir. Yıldızların ölüm süreçleri de insanlar gibi nasıl yaşadıklarına bağlıdır. Güneş gibi mütevazı bir kütleye sahip olan yıldızlar, çekirdeklerindeki hidrojen yakıtını daha yavaş kullandıkları için enerji üretimi milyarlarca yıl sürebilir. Güneş şu an ana kol sınıfındadır. Yani çekirdeğindeki hidrojen helyuma dönüştürülerek enerji üretilir. Güneşin bu dönemi yaklaşık olarak 4,5 milyar yıldır devam ediyor. Sonuç olarak insanlar ve bütün faniler gibi yıldızların da belirli ömürleri vardır. Yıldızlar da doğarlar, büyürler, yaşlanırlar ve ölürler. Uzay, zaman, madde ve enerji ezeli değildir. Uzay zaman içindeki yani mülk alemindeki ve madde ve zamanın olmadığı melekut alemindeki maddi ve manevi her mevcut, zaman ve mekandan münezzeh Rabbimizin sonsuz ilim, emir, kudret ve iradesiyle vücuda gelir. Hepimiz tek bir yaratıcının elinden çıkmış harika sanat eserleriyiz. Yaratıcı her yere Seradan Süreyya'ya imzasını atmış ve sanatını bu yapının üstüne oluşturmuş, geometrisini ayarlamış. Nasıl ki bir tabloya baktığımızda Van Gogh veya Da Vinci diyebildiğimiz gibi bu tabloda bize onun adını söyletiyor.
Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.